Dizi severlerin merakla beklediği Hudutsuz Sevda'nın ellinci bölümü Now'ın yayın akışından kaldırılırken yeni bölüm ekranlara gelmedi. Esasında bir gün öncesinde yeni bölüm fragmanları yayınlanan ve ekranlara geleceği düşünülen dizi yayın saatine kısa bir süre kala önemli bir karar alınıp yayınlanmadı. İşte bu son dakika kararı kimileri tarafından eleştirilirken kimileri tarafından da destek gördü. yirmi bir Ocak'ta Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde bulunan Grand Kartal Otel'de meydana gelen yangın sonrası yetmiş sekiz vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Elim olayı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'de bir günlük yas ilan etti. Yas ilanı sonrası birçok dizi ölenlere saygı nedeniyle yayınlanmadı. Salı ve çarşamba gününün ardından perşembe günü de tüm diziler yeni bölümlerini ekranlardan çekti. Yasın yanında dizilerin yeterli reklam olmadığı gerekçesiyle de ekranlara gelmediği ifade edildi. Konuyla ilgili Met Yapım tarafından yapılan açıklamada Bolu Kartalkaya'da yaşanan yangın felaketi nedeniyle yeni bölümümüz bu akşam yayınlanmayacaktır. Yangında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz denildi. Ek olarak bu hafta dizi saatlerinin olduğu aralıkta Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi maçı vardı. Bu da muhtemelen izlenmeleri fazlaca etkileyecekti. Yine aynı şekilde gelecek hafta da üç takımımızın maçları olacak. Maçların olduğu haftalar reytinglerde bir düşüş yaşanıyor. Evet arkadaşlar, böylelikle Hudutsuz Sevda'nın ellinci bölümü otuz Ocak Perşembe gününe ertelendi. Dizinin üçüncü fragmanının da pazartesi günü yayınlanabileceği belirtiliyor.